Sevgili seyirciler, bir korona şiiri okuyorum. Tabii aylar oldu yazalı ancak dört Ekim iki bin yirmi iki. Bunu da bugün okuyorum. Defterleri karıştırırken şiir defterlerini bunu gördüm. Defterde, şiir defterinde. Bunu da okumak istedim. Bu şiiri de okumak istedim. Yazacak haberim kalmadı benim. Yine geri döndü zalim korona, insanı korkuttu daldı derine. Acap ne yazayım ben bu yoruma, yazacak haberim kalmadı benim. Aklıma gelmiyor, hafızam bitti. Bana virüs değil yasaklar yetti. Hapis kala kala dostlar unuttu. Yazacak haberim kalmadı benim. Esir aldı kasabayı şehri, bize zehir etti, kendi içti şerbeti. Koronayla yaşıyoruz ahireti. Yazacak haberim kalmadı benim. Ne dostu dinledi ne de düşmanı. Hayat durdu kaybettirdi zamanı. Koronaya bulamadık dermanı. Yazacak haberim kalmadı benim. Dua eden yoktur yüce Allah'a. Adeta taptılar Çin aşısına. Ecele faydası yoktur vallaha. Yazacak haberim kalmadı benim. Elbet gün dönüyor, devran dönüyor. Koronayla hayat alt üst oluyor. Bu zor hayat hepimizi yoruyor. Yazacak haberim kalmadı benim. Allah'ın emri mi yoksa kader mi? Koronadan sonra yüzler güler mi? Bozulmuş bağlarda bülbül öter mi? Yazacak haberim kalmadı benim.
Ahmet Can der, depreştirme yarayı. Unutturdu bana virüs Konya'yı. Hepimize zindan etti dünyayı. Söyleyecek sözüm kalmadı benim. Hepimize zindan etti dünyayı. Söyleyecek sözüm kalmadı benim. Sevgili seyirciler, inşallah bu korona şiir yazmak son bulur. Bundan sonra başka şiirlere yöneleceğiz. İnşallah korona bitti gibi görünüyor. Ekim iki bin yirmi iki. Hayırlı günler temenni ediyorum sevgili seyirciler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah.